E, tabii ki de Recep Tayyip Erdoğan'a oy vereceğiz. Yani Kılıçdaroğlu bu ülke için ne verebilir? Onu düşünmek lazım. Daha altılı masa Kılıçdaroğlu'nu bile aday göstermeye karar veremiyor. Kendi liderini aday gösterecek cesarete sahip değil. Bugüne kadar da halen de adaylarını açıklayamamalarının sebebi de çünkü kendi adaylarına güvenmiyor olmalarıdır. Kendi işlerinde bir kere parçalanmışlar. Kimi çıkartacaklarını halen daha bilmiyorlar. Bir taraf Mansur Yavaş derken, bir taraf İmamoğlu derken, bir taraf bakıyorsunuz Kılıçdaroğlu mu olsun mu olmasın mı sancılarının da içerisinde kıvranıyorlar. Bunların bana göre hangi lideri çıkartırlarsa çıkarsınlar, Sayın Recep Tayyip Erdoğan seçimlerde gene iktidarda olacak. Çok büyük bir yol kat etmiş durumda Türkiye Cumhuriyeti. Bir kere dünya ülkeler arasında söz sahibi olan, artık üzerinde oyun kurulan değil, oyunlar kuran bir ülke haline gelmiş. Sayın Erbakan hocamızın söylediği bir söz vardı. Yıllar önce dedi ki, bir gün dedi Türkiye Cumhuriyeti'nde dedi, eğer ki Ayasofya açılırsa, orada ezanlar okunup namazlar kılınırsa dedi, emin olun ki milli görüş iktidardadır dedi. Sayın Recep Tayyip Erdoğan ne dedi? Bize o dediği Ayasofya'nın kapısında bu zincirler kırılacak, Ayasofya açılacak diye bas bas bağırdık dedi gençken. O zincirleri kırıp Ayasofya'yı açmak bize nasip oldu diyen bir liderimiz var. Milli görüş iktidardadır. Milli görüş bundan sonra da hep iktidarda olacağına inanıyorum. Çünkü neden? Altı bilinmez bir parti. Masanın altında da altılı diyoruz ama bana göre H D P olmazsa hiçbir zaman seçim kazanamayacak. H D P P K K'nın uzantısıdır. Bu değil diyenler kesinlikle kendilerini aldatmasınlar. Abdullah Öcalan'ın heykelini dikecek olan, sırtını dağdaki P K K, P C D, P Y D'ye dayadık diyen kitle bizim için hiçbir zaman Türkiye Cumhuriyeti'nde iktidar olmasın veya iktidarda söz sahibi olmasın. Bunlar dağdakiler ve bizim militanlarımız diyen bir zihniyet. Artık biraz gözümüzü açmamız lazım. Ahmet Davutoğlu Akdağ'a ihanet edersem suratıma tükürün demişti. Ben buradan şahsım adına tükürüyorum. Halen daha davamızdan ödün vermedik. Dimdik ayaktayız. Omurgalı bir şekilde. Ali Babacan iki bin on sekiz seçimlerinde Abdullah Gül için çalışma yaptık. Halbuki bugün baktığımızda o günün şartlarında AK Parti'nin bakanıydı. Abdullah Gül'e çalıştık diyor. İYİ Parti meclise giremeyecekti. C H P'den biliyorsunuz tuzluk gibi milletvekili transfer edilmeye çalışıldı. yüz bin seçmeni bulunca meclise girdi. Ona gerek kalmadı. Geriye gönder ağlayan milletvekillerini. Böylece İYİ Parti'yi meclise renklendirmek için her evden H D P'ye bir oy diyerek H D P'yi de meclise soktular. Bugün aynı kitle, aynı güruh bugün altılı masaya oluştular ama kendi aralarında bir türlü karar veremiyorlar. Allah'a şükür olsun Türkiye Cumhuriyeti'nde İHA'sını SİHA'sını yaparak Türkiye'ye büyük hizmetler veren, bugün İstanbul Havalimanı gibi dünyanın en iyi üç havalimanından birini yapan, hastane olaylarını zaten pandemide gördük. İtalya'da, İspanya'da gibi ülkelerde insanlar cesetlerini sokağa bırakırken bizim Türkiye'de Allah'a şükür olsun böyle olaylar yaşanmadı. Bu kadar hastaneye ne gerek vardı dendiğinde işte bu hastanelerin bugün gerekli olduğunu o şartlarda anlamış olduk. Yani bugün yollarda baktığımız zaman Türkiye Cumhuriyeti'nde yıllık sekiz bin civarı trafik kazasında ölen sayısı bugün yapılan yollar sayısı iki bine düşmüş. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde iki bin bir yılından önce yıllık ev satışı dört yüz elli bindeyken bugün bir milyon beş yüz bin lira çıkmış. Bugün keza araba satışları sekiz milyon civarındayken Türkiye Cumhuriyeti araba sayısı yirmi dokuz buçuk milyon olmuş. Ucuz araba kalmadı. İnsanlar kaliteli yaşıyorlar. Kaliteden ödün vermiyorlar. Bugün açız açız diyerek ortalıkta dolaşıyor. Ben üzülüyorum. Geçmişe baktığımızda part time işçiliği biz gençliğimizde yaşamışız. Benim annem çalışırdı. Konfeksiyonlarda biz okuldan geldik on yaşında işlerin iplerini temizlerdik. Ondan para kazanırdık. Ailemize götürüverdik. Okuldan gelip koşa koşa işe gidiyorduk. E şimdi bugün bakıyorsunuz gençler baba para yolla, onu yap, bunu yap, şunu yap. Ondan sonra ne yiyeceğiz, ne yiyeceğiz, istikbalimiz ne olacak gibi Bir istikbal derdine düşmüşler. Bizim ülkemiz inanın dünyanın en mükemmel ülkelerinden bir tanesi. Durmak yok, yola devam diyoruz. Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Cumhur İttifakı bence bugün çok kıymetlidir. Dış ülkeler baktığın zaman yirmi yıllık, otuz yıllık veya elli yıllık projeler yaparken Allah'a şükür olsun Türkiye Cumhuriyeti artık bunu yapmaya başladı. Onların nasıl derin devlet aklı çalışıyorsa Türkiye Cumhuriyeti'nde derin devlet aklı artık bu saatten sonra devrededir. Bunu görenler gene Cumhur İttifakı çatısı altında toplanmıştır. Tekrar ülkenin anahtarlarını başkalarına devrederek boyunduruk altında yaşamak istemiyoruz. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım, kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner açarım diyor ya. Artık bu saatten sonra kendimize zincir vurdurmayı düşünmüyoruz. Bunların derdi kendileri yönetmek değil, birilerine tabiri caizse peşkeş çekmek, birilerinin eline vermek. İşte biz de zaten bundan önce böyleydi. Olayı bitirdiğimiz için zaten dünyada söz sahibiyiz. Ana muhalefete baksaydık, Rusya ve Ukrayna arasındaki ilişkimizi Ukrayna'dan yana diğer ülkeler gibi kullansaydık, ona yardım ediyor olsaydık Rusya ile ilişkilerimiz bozulacaktı. Türkiye Cumhuriyeti gaz sıkıntısı çekecekti. üç yüz beş yüz lira gelen faturamız belki bin iki bin lira gelecekti. Gene halkımız buna isyan edecekti. Dik duruş sergilediler ki dediğim gibi Ukrayna'nın tahıllarını limanlarından çıkartıp dünya ülkelerine servis ettiler. Türkiye Cumhuriyeti giderek Rusya'yla bir anlaşma yaparak onların gazını bugün dışı ülkelere servis eden bir duruma geldik. İki taraftan da kazandık. Hem Ukrayna ile ticari ilişkilerimiz gelişti, hem Rusya ile ticari ilişkilerimiz gelişti. Ama bunlara kalsaydı bir taraftan ilişkileri bozmak zorunda kalacaktık. Bunların duruşu hiç milli değil. Türkiye Cumhuriyeti artık milli görüş iktidardır. Bu saatten sonra da bu milli görüşün ben iktidardan ineceğini düşünmüyorum. Gerçek vatan sahibi, gerçek vatan evlatları Çanakkale'de büyük mücadele vererek bu ülkeye hizmet eden anaların, babaların evlatları bugün, o zihniyetteki, o şuurdaki evlatlar bugün gene AK Parti'ye oy vereceklerine inanıyorum yani.
Bazı milli görüşçüler de evet. Abimiz de dilsiz. Recep Tayyip Erdoğan diyor.
Saadet Partisi bugün yirmi sekiz Şubat'ta çekilenleri gördük. Gidip de yirmi sekiz Şubat'ın müsebbipleriyle aynı masaya oturarak yirmi sekiz Şubat'larla alakalı konuşma yapıp mağduriyetlerini dile getirdiler. Halbuki asıl mağdur olanlar bugün iktidarda olanlardı. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'ne gene söylüyorum. E biz iktidara gelene kadar askeriyede başörtülü ablalarımız, annelerimiz askeriye alınmıyorken, hiç kimse başörtülü bir şekilde devlet dairesinde çalışamıyorken Allah'a şükür olsun sorun bu iktidarla birlikte çözüldü. Dönemde yaşayan Erbakan hocamızın o sıkıntılarını o günde terletenler Temel Karamollaoğlu'nun yanında oturarak dünyaya mesaj veya Türkiye'ye mesaj vermeye çalıştılar. Bence çok üzücü bir tablo. O günleri hatırlayan insanlar eminim ki bu olaya gülüyorlardır. Asıl mağduriyeti yaşayan bizleriz. Ajitasyonu yapan onlar oldular bana göre.
Şimdi Erdoğan'a kızıp başka partiye oy verenler var. Onlara ne diyorsun?
Ya Erdoğan'a kızıp başka partiye oy verenlerden ziyade insanlar artık öyle bir menfaat çıkar dünyasına gelmişler ki hepsinin bir sıkıntısı var. Mesela ben E Y T'liyim. E Y T'ye takıldığım halde bugün diyorum ki ya bugün çıkartmasa benim için fark etmez. Çalışacağım. Ben kırk yedi yaşındayım. Avrupa Avrupa diyor. Avrupa'da bugün kırk yedi yaşında emekli olan insan var mı? Yok. Yani birileri E Y T'den takılmış, öbürleri başka yerden takılmış. Bir şekilde menfaat çıkar ilişkisi olmuş. Biz gönülden seviyoruz. Bizim hiçbir şekilde bu devletten alakalı çıkarımız veya menfaatimiz yok. Aşk ile koşan yorulmaz. Tayyip Erdoğan kefeni giydim çıktım ben yola diyor. Biz de giydik kefenimizi. Peşinden gidiyoruz Allah'ın izniyle. O nereye biz oraya. Durmak yok, yola devam.
Recep Tayyip Erdoğan'dan başka hiç kimseye. Peki şu an bizim ülkemizde bizim liderimizin başka bir ülkenin liderinin önünde ezilmesini ister miyiz? Liderimiz eğiliyor mu kimsenin önünde? Eğilmiyor. Cumhurbaşkanı karşısında duracak bir tane kimse yok ki. Bir de Cumhurbaşkanı, yani her tarafı görüyoruz. Mazot pahalı diyorlar. Yola çıkıyoruz, trafikte araba yürümüyor. Kafeler boş diyorlar. Kafelere gidiyoruz, diyorlar ki abi masa ayırttıracaksın. Lokantaya gidiyoruz, diyor ki abi rezervasyon var mı? E kardeş bu yoksulluksa bu nasıl bir yoksulluk? Adama diyorum ben telefon ne? Şimdi hep konu telefona geliyor da. <laughs> Diyor ki abi on dört. Kaç lira kardeş diyorum, diyor ki elli. E tamam da bu yokluk varsa o zaman elli milyara telefon kullanmayacaksın kardeş.
Yedili Parti'ye vereceğim.
Erdoğan'a. Alternatifi yok şu anda.
AK Parti'ye vereceğim. Kime vereceğim? AK Parti'den başka bir alternatif yok mu memlekette?
Erdoğan'a veririz. Sonuna kadar Erdoğan. Kılıcı çekti abi. Bir daha o kılıç kına girmez.
Erdoğan'a.
Erdoğan'a vereceğim.
Erdoğan'a. Bunun bir değişimi olmayacak. Dışarıdan ithal olarak Türkiye'nin kaderini çizecek bir ekonomiden sorumlu bir adam gelecek. Türkiye'de seksen beş milyonda hiçbir kimse yok mu da dışarıdan adam ithal ediliyor? Dışarıdan yok adam geldi bizi kurtaracak, yok veli geldi bizi kurtaracak. Bunlar boş laf ya. Biz bunları çok yaşadık, çok gördük.
Erdoğan dururken şimdi yedi partiye şey vermek ayıp olmaz mı? Bu ülkeye yaptığı hizmetleri nasıl inkar edeceğiz? Ama diğerleri ne yapmışlar bu ülkeye? Fikirleri var mı? İdealleri var mı? Kaç yıldır bir başkanın şeyini seçebildiler mi? Adaylarını?
E, tabii ki Erdoğan.
Altı tane parti kalasyona girdi mi Türkiye'yi batırar, siler, süpürer, atar. Altı masa, ne altı masası? Erdoğan kadar Türkiye'yi yöneten olmaz. Herkes kafasını çalıştırsın, aklını başına alsın. Erdoğan kadar parti gelmemiş de gelmez de.